Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi kuzenim Duhan ile Brawl Stars videosu çekeceğiz. Kutu açılımı, ilk savaşlar yapacağız. Savaş topu, voleybol savaşı gibi. Kuzenimin kanalında abone olabilirsiniz. Duhan Y. Y, Y, T. Onu da şimdi bekliyoruz.
Arkadaşlar video çek, ikimiz aynı anda video çekiyoruz şu an.
Arkadaşlar bir sonraki videoda kameramı açayım mı açmayayım mı? Eğer açmak istiyorsanız like atın.
Arkadaşlar
Bir de abone olup yorum açın. Tamam, kuzenimin de çevrim içi olmasını bekleyip savaş başlatacağız.
hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Brawl Stars oynayacağız.
O da şu anda girdi videoya.
Arkadaşlar yanımda kuzenim var.
Tamam.
Arkadaşlar söz verdiğim gibi kameramı açacağım. Ama yani
Bakalım.
arkadaşlar işte gördüğünüz gibi kuzenim var. Bugün kutu biriktirdik iyice. Görevler yaptık. Öbür hesapta da var.
İlk görev yapıp sonra kutu açacağız. Tamam.
Evet arkadaşlar.
Ben hazırım.
Sen olmazsa bir el oyna. Ben kameramı falan açacağım ya.
Tamam. Ben bir el oynuyorum.
Tamam. Arkadaşlar kameramı açıyorum. Açıyorum.
Don't mess with the bull.
Ama kamera açılmıyor.
Allah Allah Allah. Korktum korktum.
Ve açıldı arkadaşlar işte. Gösteriyorum. Gösteriyorum. Gösteremiyorum.
Mavi takım puan aldı.
Ve arkadaşlar.
Arkadaşlar siz bugün misafirimizin kestirdi diye kameramı yaptım.
Ne oluyor?
Çok çabuk bitti maç.
You wanna brawl?
Ya ne istiyorsan
Arkadaşlar
evet, kabul et.
Off I go.
Bir de proyum. Gördüğünüz gibi.
Bak seni döverim, duvar videodayız.
Ama ben oynayamam ki.
Ne oynayamazsın ki?
Neyse ben şimdi kamerayı kapatacağım. Zaten gördünüz beni ne de olsa.
Yarın yine açın bakalım bir çirkin.
I'm a coming, I'm a coming.
Sen beni kıskandığı için.
Ne kıskanacağım. Bir koysam yere yapışır. Yumurtanın yarısı yere boşa gider. Hadi başlayalım. Ha, ben burada değilmişim.
Hazır versene. Hazır ver.
Allah'ın sopası var.
Neyse şu an başladık arkadaşlar.
Ben burada nöbetçiyim. Sen git patla.
Abi bu ses ne?
Pompati.
Çok ya.
Allahu Ekber. Allah Allah Allah. Bu nasıl sevda?
Emirhan durduğu yerden top geldi arkadaşlar. Yan çal. Hayır bir git ya. Emirhan sen arkada dur.
Çanakkale içinde.
Ama çok ya. Hadi bekle.
Niye ben normalde de söylemiyorum mu?
Şöyle. Hadi bakayım. Bak taktik bu.
Evet.
Taktik bu.
Efendim.
Yap.
Evet. Ne Allah?
Durduk ya.
Mezara doğru. Acaba kaç kişi izleyecek? Çok merak ediyorum. Kim?
Benim.
Elmas.
Benim videom kim izleniyor zaten.
Ben izlemiyorum.
Birden kişi.
Ya bir tane video.
Yo 2, 3, 600.
Sen o kadar video mu var? 600 tane.
600 değil ki. Yani bir videom 600, 400 o civarları.
Gale's still got it.
Ya geride durursan ne olur? Ben bu maçı kaybetmek istemiyorum.
Canım sıkıldı. Geliyor.
Yeter artık maçı bitiriyorum ya.
Deyip kaybetti. <laughs> Dermişim.
<laughs>
Zaten bir maç daha atak, sonra kupa atak.
Bence yeter ya. Videonun uzun olmasını istemiyorum insanlar çünkü. Ay.
Tamam. Alayım mı? Alayım. 3, 2, 1.
Arkadaşlar kameramı açıyorum şimdi.
Hiçbir şey alamadım. Al.
Ne?
Lan almıyorum.
Alsana.
Alamam.
Evet arkadaşlar.
Dur Brawl Pass alalım. Açalım. Brawl.
Başlıyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ve 3 yazdı. Ve hiçbir şey vermedi. Evet arkadaşlar bu süper serisi. Ben kendimi ortada tutuyormuşum. <laughs> Bak burası.
Bana hiçbir şey çıkmadı.
Aha. Bak belki bir şey verebilir.
Bana mı?
Hayır ya.
Ne verdi?
Altını düşük verince şey oluyordu arkadaşlar.
<laughs>
Maalesef hiçbir şey vermiyor.
Oo, Mega'yı el açalım.
Şimdi ben bir şey açamadım.
Açıyorum. Yok abi ya.
Arkadaşlar. Dur savaşçılar. Arkadaşlar. Böyle daha çok video gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. Bir de benim kameramı açtırmak istiyorsanız
Ha ben artık pes ya pes. Yemin ederim pes ya. Bu ne biçim oyun ya.
hiçbir şey çıkmadı.
Sen kimsin ya?
Kameramı açtırmak istiyorsanız abone olup like atın, tamam mı?
Videodayız burada diyoruz. Kabul.
Görüşürüz.